Evet İsmail abi, şöyle bir detayı gösterelim. Sineklikler, balkonların, burası balkon. Kapı girişini gösterebilirsin. Değerli takipçilerimiz, İsmail abi öncelikle sen hoş geldin. Şöyle bir terlikleri giyelim, ev sahibi özellikle rica etti. Sonra konuşuruz.
Tamam, bir durduralım bakalım.
Değerli takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir köy evini tanıtacağız. Villa tarzı köy evi değil mi İsmail abi evimiz?
Evet. Köy evi ama villa senin.
Öncelikle metrekaresinden bahsedelim. Sonra nerede olduğumuzu falan hepsini söyleyelim. Şimdi evimiz iki yüz metrekare. E, kullanılabilir alanı yaklaşık yüz kırk metrekare. E, altmış metrekare de balkonlara ayrılmış evin. E, beş yüz otuz metrekare içerisinde, yani bahçe tamamı arsanın iki yüz metrekare bir köy evi, villa tarzı bir köy evinin çekimini yapacağız. E, yerimiz Çanakkale Lapseki Dişbudak köyüne bağlı. E, oto, otoyoluna, Bursa Çanakkale otoyoluna yaklaşık bir buçuk kilometre içeride. Çok yakın yani. Denize on kilometre, Biga'ya yirmi kilometre. E, genelde müşterilerimiz şunu soruyorlar: sağlık ocağı var mı? Köyde her şey var. Ya halı saha dahi var. Burayı daha önce biz çekmiştik. Ev bitince bir daha çekmek istedik. Ee, en yakın sağlık ocağı buraya beş kilometre. Balıklıçeşme'de değil mi İsmail abi? En yakın yer orada.
Evet, büyük merkez köyü.
Ee, okullar falan da var orada. Onu bir belirtelim.
Ee, zaten İstanbul'a, Çanakkale'ye, işte oralara ne kadar mesafesi olduğunu biz videomuzun altında detaylı bir şekilde size bilgilendireceğiz. Burada drone çekiminde de bir drone çekiminde de Bismillahirrahmanirrahim dedik. İsmail abi drone'la da çekimini yaptı bu köyün. Köy çok büyük bir köy, gelişmiş bir köy. Yaşanılabilir bir köy, çeltik olmayan bir köy. Öyle söyleyelim. Genelde Gönen bölgesinde hep bize soruluyor çünkü çeltik var mı diye. Biz de ona göre detaylı söyleyelim dedik. Ee, şimdi size evi tanıtalım. Burası bir salon. İsmail abi salonu bir çekelim şöyle. Her şeyi yapılmış artık evin. Ayizeleri, işte perdelikleri, işte camları da gördüğünüz gibi balkonlarda hepsinde sineklikleri hazır. Burası Amerikan mutfak gibi böyle salonla birleşik. Çok kaliteli malzeme kullanmış. Ev sahibi özellikle belirtmemizi istedi onları. Ee, satış nedenini de soruyorlar genelde. E, iş değişikliği nedeniyle buradan gidecekmiş. O yüzden satmak istiyorum dedi. Gördüğünüz gibi dolapları, mutfağı, burası e, balkona çıkıyor. Onu dışarı çıkınca anlatırız. Biz evin içini bir gezelim. Burası ana giriş kapısı. Biz balkondan girdik İsmail abi gerçi ama olsun. Gördüğünüz gibi dolapları falan sıfır. Her şeyi alınmış evin, iskanı, her şeyi hazır evin yani. Hiçbir sıkıntısı olmayan bir yer. Gördüğünüz gibi dolaplar yepyeni, daha sıfır yapılmış. İsmail abi şöyle, burada bir odamız var hemen yukarı çıkmadan. Gördüğünüz gibi kapıları, her şey yepyeni. Her şey hazır. Sadece eşyalarınızı koyup girip oturabileceğiniz bir ev. Şöyle İsmail abi burada hemen alt katta bir tane duş, duş var. İşte tuvaleti var. İsmail abi yavaş yavaş üst kata doğru çıkalım. Kapımızı kapatıp. Gördüğünüz gibi burada üst kata çıkıyoruz. Üst katta üç tane odamız var. Ee, geniş aile için çok iyi. Ee, yatak odası tarzında. Hepsinin içerisinde ee, şey var. E, ebeveyn banyosu gibi hepsinin içerisinde var. Yani otel odası gibi düşünün. Hemen burası gördüğünüz gibi. Burada bir dolap yapmış abimiz. Yaptırmış kendisine. Böyle dolaplar yepyeni. Hemen birinci odamız burada İsmail abi. Şöyle girelim. Şöyle buyur abi. Gördüğünüz gibi burası otel odası gibi. Duşakabini, lavabosu olan, tuvaleti olan. Odalarda da hepsinde dolaplar var. Hazır şu anda. Perdeler takılmış hatta üst katta. Ayizeleri, lambaları, her şeyi olan. Gel abicim öbür odaya geçelim. İsmail abi bana bıraktın bayan terliklerini ama neyse. <laughs> Artık yapacak bir şey yok. Hemen burası biraz daha büyük odanın. Burası bir yani yatak odası tarzı biraz daha büyük gördüğünüz gibi. Bu da ebeveyn banyosu olan bir oda. Bu hemen balkona da çıkıyor İsmail abi. Balkona da çıkalım. Üst kattaki balkona da çıkalım. Gördüğünüz gibi buranın dolapları da çok büyük.
Gel abicim şöyle balkona sen çık İsmail abi önden. Balkonu da göster. Üfür üfür de esen bir köy burası. İsmail abi geldiğimiz dört oluyor herhalde. Hep rüzgar var değil mi böyle? Serin bir rüzgarı var.
Evet. İlla hafif de olsa mutlaka rüzgar oluyor. Bugün bayağı kuvvetli.
Aynen. Gel abi şimdi şöyle girelim. Öbür odamızı da gösterelim. Perdeyi de çekelim. Gördüğünüz gibi dolapları yapılmış. Sıfır. Burasının da e, burada da aynı şekilde duşakabini hemen yanda burada. Şurada İsmail abi onu da çek. Evet. Hemen karşısında işte lavabosu, tuvaleti. Burası da bir yatak odası. Yani oturma odası gibi de kullanılabilir tabi burası. Ufak bir dolabı var buranın da. Gördüğünüz gibi perdelikleri, her şeyi hazır olan. Avizeleri, her şeyi hazır. Eve sadece eşyalarınızı alıp girmek var. Evle ilgili detaylı aşağıda biraz daha konuşuruz. Abi seni önden alayım ben. Şu kapıları örtelim. İsmail abi arka taraftaki şeyi çektim. Ee, bir oda gibi yapılmış değil mi?
Evet, evet. Arka taraf çektim, orasını da çektim.
Geniş bir aile için çok güzel bir ev değil mi abi? Yaklaşık tam iki yüz metrekare. Şu şeyi de göstermek istiyorum abi. Gel şu balkona doğru çıkalım. Balkona çıkalım, rüzgardan biraz sesli konuşuruz. Gördüğünüz gibi burası çok büyük bir balkon. Şöyle. Arkaya doğru da gidiyor evin kenarında. Şöyle balkonu gösterdik. Şimdi balkona ne yapılabilir mesela? Katlanabilir bir cam değil mi İsmail abi? Üstüne ufak bir çatı. İşte oturulabilir müthiş bir böyle veranda tarzı. Çok güzel yer yapılabilir.
Evet, veranda gibi güzel bir şey olur.
Ya bizim gördüğümüz evle ilgili hiçbir eksiğimiz yok. Zaten burası arsalar açılmış bir mahalle şeklinde. Drone'la da göreceksiniz. Yan tarafta falan genelde hep yazlıkçılar. üç dört tane ev, villa tarzı ev yapılmış. Ailenize girip köy hayatı yaşayabileceğiniz muhteşem bir köy. Evde sıfır yeni. Benim burada gördüğüm tek eksiklik, belirtmek istediğim onu. Bahçede bir peyzaj yapılması gerekiyor. Sadece çimlendirilebilir mesela. E, gölge koyulabilir altında oturmak için. Çok güzel olur o zaman gerçekten.
Tabii o sizin hayalinizle ilgili bir şey. Biz evimizin çekimini yaptık değerli takipçilerimiz. İnşallah isteyen birine, böyle köy hayatı isteyen birine, çok ailesi geniş birine. Çünkü gördüğünüz gibi evde bütün odalar neredeyse otel odası gibi.
Evet, çok güzel misafir ağırlanır burada.
Misafir ağırlayabileceğiniz gibi gayet güzel bir ev. Değerli takipçilerimiz, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Güzel yerler çekmeye çalışıyoruz sizler için. İnşallah bu evde güzel bir abimize, ablamıza nasip olur diyelim. Videomuzu yavaş yavaş sonlandıralım. Bizi takip etmeye devam edin. Başka sorularınız olursa anlat, anlatıp da hani mesela eksik kalan şeylerimiz vardır mutlaka. Siz soru sorabilirsiniz. Biz de onları e, cevaplarız size istediğiniz şekilde. Bilgilendiririz sizi. Şimdilik size hoşça kalın diyorum. Bizle kalın. Daima görüşmek üzere. Hayırlı günler.